Merhaba çocuklar. Dersimiz üçüncü sınıf matematik. Konumuz ise sayı örüntüleri. Şimdi hem birkaç tane soru çözelim hem de sayı örüntüleri konusunu hep birlikte öğrenelim. Sayı örüntüsü demek sayıların belli bir kurala göre sıralanmasına sayı örüntüsü denir. Belli bir kurala göre sıralanır sayılar. Şimdi bakalım buradaki örneğe. dokuzdan on bire ilerlemiş. on, on bir. İki sayı on, on bir. on birden on üçe on iki, on üç. Yani ileriye doğru ikişer artarak devam etmiş. Kuralı neymiş? Sayılar ikişer artıyor. Şimdi bu sonraki bir adımı da biz tamamlayalım. Yapmamız gereken kuralı devam ettirmek. on beş ile on yedi iki artarak devam etmiş. Demek ki sonraki yazacağımız sayıyı da biz iki artırarak devam edeceğimize göre burası da on dokuz olur. Kuralı sayılar ikişer artıyor diye yazılır. Buradaki kuralı kendimiz bulup kuralını aşağıya yazalım. Daha sonra bir adım ilerletelim. on dokuz, yirmi üç, yirmi yedi, otuz bir, otuz beş. İleriye devam etmiş. Yani artarak devam etmiş. on dokuzdan yirmi üçe yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Artık bunları zihinden yapabilirsiniz. Daha çok zihinden yapmaya gayret edin. Artı dört, yirmi üçten yirmi yediye yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Yine artı dört. Demek ki artı dört artı dört ilerlemiş. Benim yazmam gereken sayıyı bulabilmem için otuz beşin üzerine artı dört eklemem gerekiyor. Çünkü sayılar dörder artıyor. otuz beşin üstüne dört eklersem otuz dokuz olur. Ve buraya da kuralını yazmam gerekiyor. Kuralı ise sayılar dörder artıyor. Gelelim buradaki çalışmaya. Bunun kuralını bulalım. Daha sonra da son adımı yazalım ve kuralını da altına yazalım. yirmi dörtten yirmi yediye yine ileriye gitmiş. İleriye gittiğine göre, sayılar büyüdüğüne göre artmış demek. Yani artı üç. yirmi yediden otuza artı üç. otuzdan otuz üçe artı üç. Her birini yazmama gerek yok. Şimdi otuz altıdan yazacağım sayıya artı üç olması gerekiyor. Artı üç dersem burası otuz dokuz olur. Gelelim buraya. Kuralı ne, nasıl yazacağız? Sayılar üçer artıyor. Gelelim buradaki sayılara. seksen beş, seksen, yetmiş beş, yetmiş, altmış beş diye devam etmiş. Geriye doğru devam etmiş. Sayılar eksilerek devam ettiği için aralarındaki farkın ne olduğunu bulmam gerekiyor. seksen beşten seksene gitmek için eksi beş. seksenden yetmiş beşe gitmek için eksi beş. yetmiş beşten yetmişe eksi beş. Yani sayılar beşer beşer azalıyor. O zaman ben altmış beşten beş eksiltirsem sayım ne olur? altmış olur. Kuralını ne, nasıl yazmalıyım? Kuralı ise sayılar beşer azalıyor. Sayı örüntüleri bu şekilde çözülüyor. Şimdi sayı örüntüleri ile ilgili birkaç tane soru çözelim. Evet çocuklar. Bakalım buradaki soruya. Sayı örüntüsü ile ilgili soru çözüyoruz. yirmi sekiz, otuz dört, kırk, kırk altı, elli iki. Verilen örüntünün sonraki dört adımı aşağıdakilerden hangisidir? dört adımı derken bu sayıları bir, iki, üç, dört tane daha ilerletmemiz gerekiyor. Buradaki kurala göre demek. Önce kuralı bulmam gerekiyor. yirmi sekiz ile otuz dördün arasındaki kural neymiş? yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört artı altı. altı tane arttırılmış. otuz dört ile kırk arasındaki kural da aynı şekilde artı altı ise kuralımızı bulmuş oluyoruz. otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Bu da artı altı. Demek ki kuralı buldum ben. Kuralı bulduktan sonra bunun devamını artı altı, yani en sondaki sayının üzerine altı ekleyerek devam edebilirim. elli iki, devamında elli sekiz, altmış dört, yetmiş, yetmiş altı. Bakalım hangi şıklar yukarıdaki bulduğum sayıları içeriyor. elli sekiz ile başlamam gerekiyor. altmış dört, yetmiş, yetmiş altı. Bulduk mu? Bulduk. Bunlar yanlış.
Aşağıdaki örüntülerden hangisinde kutucuk yerine gelecek sayı diğerlerinden farklıdır? Demek ki bu örüntülerin tamamında buralara gelecek sayıları bulmam gerekiyor. Daha sonra da farklı olanı farklıdır diyor. İşaretlemem gerekiyor. Bu kutuların yerine hangi sayıların geleceğini bulabilmem için önce örüntülerin kuralını belirlemem gerekiyor. Bakalım altmış yedi ile yetmiş iki arasında artı beş var. yetmiş iki ile yetmiş yedi arasında artı beş var. yetmiş yedi ile seksen iki arasında artı beş. Burası artı beş diye devam ettiğine göre seksen yedinin üzerine beş saydığımda seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki. Bu kutucuk doksan ikiymiş. B şıkkındaki kuralı bulalım. seksen dörtten seksen yediye ne var? Artı üç. seksen yediden doksana artı üç. doksandan artı üç yapmam lazım. Burası şu aşağıya yazalım. doksan üç, doksan altı, doksan dokuz. Üçer ilerledi çünkü. C şıkkına bakalım. Bu doksan iki, bu doksan üç. Farklı oldu ama hangisi farklı bilemedik. Belki bu doksan üç çıkacak, belki de doksan iki çıkacak. seksen dört, seksen altı, seksen sekiz artı iki, artı iki, artı iki. Burası da doksan iki. Demek ki A ile C aynıysa B şıkkı farklıdır. Şimdi buna bakalım. Şekillerle ilerletilmiş bir örüntü. Biz bu şekillerle ile-, ilerletilmiş örüntüyü sayı şekline çevirebiliriz. Birinci adımda bir tane çiçek var. İkinci adımda üç çiçek var. Üçüncü adımda beş çiçek var. Dördüncü adımda yedi çiçek var. bir, üç, iki, dört, beş, iki, dört, yedi. Bize diyor ki yedinci adım. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım, beşinci, altıncı, yedinci adımı soruyor. Yedinci adımda kaç tane çiçek vardır diyor. Ama ş-, ne yapmam gerekiyor? Diğer adımları yazmam gerekiyor benim şu anda. Bakalım, bunu yazabilmem için de kuralı belirlemem gerekiyor. Farklı bir renkle yazalım. bir ile üç arasında artı iki.
üç ile beş arasında artı iki, artı iki. Diğer adımları yazayım. Yani ikişer arttırarak dokuz, on bir ve on üç. Yedinci adım neymiş? Yedinci adım ise on üç A şıkkı. Bu soruyu da çözelim ve çalışmalarımızı bitirelim. altmış dokuz, yetmiş beş, seksen iki, seksen yedi, doksan üç, doksan dokuz. Verilen örüntüde kuralı bozan sayının yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Önce kuralı bulmam gerekiyor. Kuralı bulduktan sonra da hangisi yazılmalı onu bulmam gerekiyor. altmış dokuz ile yetmiş beş arasında kaç sayı var? altmış dokuzdan yetmiş beşe gidene kadar artı kaç yapmış? Artı burası altı. Artı altı. yetmiş beşten seksen ikiye kaç yapmış? yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki. Hmm, artı yedi. Artı altı, artı yedi. Bakalım bu kaçmış? seksen ikiden seksen yediye artı beş. seksen yediden doksan üçe. seksen yediden doksan üçe artı altı. doksan üçten doksan dokuza artı altı. Sayılarımız altışar artarak ilerleyecekmiş. Ama burada artı yedi olan sayı kuralı bozduğu için, yani yetmiş beş üzerine altı saydığımda yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir. Burası seksen bir olmalı. Burası seksen bir olduğunda burası artı altı olur. Burası da o zaman artı altı olur. Yani kuralı bozan seksen ikinin yerine seksen bir yazılmalıymış. Ben kuralın altışar artarak gittiğini nasıl anladım? Geneli öyle devam ediyor. Yani örüntünün diğerleri altışar artarak devam ettiğine göre buradaki kuralı ilk bozan sayıyı değiştirmem gerekiyor. Sayı örüntüleri konumuz bu kadar. Bu konuyla ilgili anlamadığınız, yapamadığınız bir yer olursa lütfen videonun altındaki yorumlar kısmından soru sormaya çekinmeyin. Sayı örüntüleri konumuz bu kadardı. Hoşça kalın.